Mesnevi'nin ön sözünü, fotokopisini çektim ve Diyanet İşleri'nin başkanlığına gönderdim. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık, Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığı'na. Ben Müslümanım. Dinimle ilgili söylenenlerin ve yazılanların doğru olup olmadığını araştırmak, öğrenmek benim hem hakkım hem de görevimdir. Bu konuda doğru bilgilere ulaşacağım kurumun veya kurumların içinde kurumunuzun olduğuna inanıyorum. Mevlana'nın Mesnevi'nin ön sözünde şunları söylemektedir. Bu Mesnevi kitaptır. O, ulaşma ve kesin bilme sırlarını açıklamada, o, ulaşma ve kesin bilme sırlarını açıklamada dinin asıllarının, asıllarının asıllarıdır. Dinin asıllarının, asıllarının asıllarıdır. O, Allah'ın en büyük fıkhıdır. Allah'ın en aydınlık yoludur ve Allah'ın en açık delilidir. Tekrar okuyorum. O Allah'ın en büyük fıkhıdır. Allah'ın en aydınlık yoludur ve Allah'ın en açık delilidir. Işığın hali içinde kandil bulunan kandillik gibidir. Sabahın ilk ay anlarından daha parlak verir. O pınarları ve dalları bulunan gönül cennetleridir. Sahiplerince en hayırlı makam ve en güzel dinlenme yeridir. Ulu kişiler orada yerler içerler, özgür kişiler kafirlere hasrettir. Allah'ın dediği gibi, Allah'ın dediği gibi onunla çoğunu saptırır, çoğunu da doğru yola getirir. Gerçekten o gönüllere şifadır, hüzünlere ciladır ve Kur'an'ı açıklayıcıdır. Rızıkları genişletir ve ahlakı güzelleştirir. Kerem sahibi salih yazıcıların elleriyle yazılmıştır. Temiz kişilerden başkasının ona dokunmasını men ederler. Alemlerin Rabbinden indirilmedir. Alemlerin Rabbinden indirilmedir. Batıl onun önünden veya arkasından gelemez. Allah gözetir ve korur. O en iyi korucudur ve merhametlerin en merhametlisidir. Mesnevi'nin başka lakapları da vardır. Yüce Allah ona lakap verdi. Mevlana Allah'ın kendisine vahiy gönderdiğini öylesine inanır ki bu sözlerin tavil edilmesine de karşıdır. Bir beyti. Bu ne yıldız bilgisidir, ne de remil, ne de rüya. Tanrı doğrusunu daha iyi bilir ya, Tanrı vahidir. Safiler bunun haktan gizlemek için gönül vahiy demişlerdir. Safihler Bunu halktan gizlemek için gönül vahiy demişlerdir. Sen istersen onu gönül vahiy farz et. Gönül zaten onun nezargahıdır. Gönül ona agah olunca nasıl hata eder? Ey mümin! Sen Tanrı'nın nuruyla bakar görürsün. Hatadan, yanılmadan eminsin. Abdülbaki Gülpınarlı Mevlana'nın bu beyitlerine şöyle açıklar. Sofiler kalplerinde doğan ilahi bilgiye yahut keşfe, varidat, Tanrı'dan gelenler derler. Onlarca erlerin sözleri de vahiyden başka bir şey değildir. Hatta nübüvveti yani peygamberliği iki kısma ayırıp bir kısmını nübüvveti teşriiye, şeriat kuruculuk peygamberliği, bir kısmına da nübüvveti terfiye, şeriat anlatan, Tanrı sırlarını bildiren peygamberlik derler. Tanrı sırlarını bildiren peygamberlik derlermiş. Her veli, her veliye bilhassa zamanın sahibi olan kutup, her veliye bilhassa zamanın sahibi olan kutup, nübüvveti tarifiyle peygamberdir. Fakat Hazreti Muhammed'e hürmet ve şeriat edebine riayet bakımından peygamberim diye meydana çıkmaz. Bu iddialara bakarsak Allah'ın indirdiği son kitap Kur'an değil Mesnevi'dir. Son nebi de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem değil Mevlana'dır. Kur'an Allah'a ait olmayan sözleri ondan gelmiş gibi gösterenleri şiddetle kınar ve yalancı peygamberlik iddialarını reddeder. Allah şöyle buyurmaktadır. Bakara suresi yetmiş dokuz. Geçen derste yapmıştık. Elleriyle bir kitap yazıp sonra onu az bir bedel karşılığında satmak için bu Allah katındandır diyenlere yazıklar olsun. Elleriyle yazdıklarından ötürü vay haline onların ve kazandıklarından ötürü vay haline onların. Mesnevi'de anlatılanların Kur'an'a ve dinimize uygun olup olmadığı konusunda bizi aydınlatacağınızı umarak saygımla, saygılarımla bilgilerinizi arz ederim. Cahit Pişken.